İşte şimdi biz ülke olarak bitkisel ürünlere çok karşıyız.
Biraz geriden gidiyoruz ama. <laughs> Evet.
Yani gıda takviyelerine devlet olsun çok karşı. Şimdi o kadar
Ve ön yargılı bakıyoruz. Bu gıda takviyesi diyoruz. Bana zararı olur mu? Ama 10 tane ilaç içtiğin zaman yan etkilerini okuyoruz. 10 tane de olsa onu içeceğiz. Hani niye 3 tane 5 tane değil de 10 tane 20 tane olsun verin diyoruz yani. <laughs> İlacı içiyoruz.
bakın şimdi sigara içenler var.
Bitkisel ürünleri kullanmıyoruz. Evet.
Allah'tan sen içmiyorsun da.
Evet. Siz de kullanmıyorsunuz.
Zaten içersen bir gün babana söyleyeceğim sigara içiyor diye, onu da söyleyeyim şimdiden yani.
<laughs>
Burada bu arada da Ankara'daydı halen değil mi?
Evet. Evet.
Annenin baban da buradan selam söylemiş olalım almış olduğumuz için.
Evet.
Sigara sağlığa zararlıdır. Devlet de bunu biliyor mu? Sağlık Bakanı da biliyor mu? Biliyor. Bu sigaranın üstüne etiket yapıştırıp o sigara adamı öldürür dendiği halde niye sattırıyorlar peki? Neden?
Gelir.
Neden? Bir de bunu düşünelim. Ama herhangi bir, mesela şu Alfa Rice'dan bırak şimdi Alfa Rice'dan bahsedelim.
Bağımlılık yapan bir madde yani. Evet.
Alfa Rice'dan herhangi biri kalkıp da şöyle bir şey olmuş olsa, tabii öyle bir şey olmadı bugün de Allah'a şükür ama olmazsa mümkün değil. Dese ki 3 kişi 5 kişi ya bu Alfa Rice'dan dolayı biz ölüyoruz, batıyoruz, dişlerimiz döküldü, gözlerimiz kör olmaya başladı. Sadece 6 saat içerisinde devletin birimleri gelir, başınıza çorap örer, bütün malları toplar. Ama her dükkanda insanları zehirleyen sigara, alkol satılır, her türlü pislik satılır, bir Allah'ın kulu da dur demez.
Evet. Evet.
Demez. Niye? Çünkü onların arkası çok kalın. Sigaracıların arkası kalın. Arkasında devletler var. Büyük para rant götürenler var. Değil mi?
Maalesef.
Türkiye'de eczanelerde, Almanya'da, Fransa'da, Japonya'da eczanelerde on binlerce ilaç vardır ki var, olmaya yok derlerse gelsinler ispatlasınlar.
Evet.
Tüm ilaçların içerisinde insan sağlığına yan etkileri olan, zararları olan birçok madde vardır.
Evet.
Yok mudur?
Var ve yasaklanan ilaçlar var.
Vardır. Yani insanlar ölür, insanlar hastalıkla ölür.
Bizim yıllarca kullandığımız, evet.
Mesela bir şeyden dolayı, antibiyotikten dolayı ismini vermeyeyim.
Evet.
Böyle mor eflatun bir antibiyotikten dolayı onu insanlar kullandığı zaman mide kanaması geçirirler. Defalardır gazetelere çıkıyor.
Evet.
Ama hiçbir zaman o ilaç fabrikası böyle hatalı bir iş yaptığı için, insan sağlığına zarar verdiği için kapatılmaz. Ama biz kalkıp şimdi Alfa Rice'dan dolayı herhangi bir sıkıntı olsa veya A firmasının bilmem ne bitkisel üründen dolayı olmuş olsa adam gelir başına bela olur. Ama bilmez ki öbür tarafta on binlerce insan zarar görüyor bundan. Onun için önemli değildir. Şimdi Amerika'da Avrupa'da bu tür ürünler çok. Amerika'da bu tür mallar marketlerde, raflarda satılıyor. Marketler, biz hala gelemedik oraya. Biz hala boş evrak işleriyle uğraşıyoruz.
İnşallah geleceğiz o aşamalara. Evet.
Yani aslında eğer doğru bir ürünse devletin yapması gereken en güzel şey de şudur. Alırsan incelersin.
Evet.
İnsan sağlığına zarar verecek bir şey yoksa ve %5 bile faydalı ise bu ürün serbestçe her yerde satılabilmeli.
De satılabilmeli. Halk, insanlar kolayca ulaşabilmeli.
Hiç kimse karışmamalı, değil mi?
Evet.
Ha, bunu eğer ki birileri, ben veya birileri bu işe suistimal ediyorsa o zaman onlara da en layıkıyla gereken cezayı vermeli. Bu kadar basit.
Siz her zaman diyorsunuz zaten. Gelip araştırabilirler. Biz alnımızın akıyla evet buradayız.
İsteyen araştırsın. Biz her zaman buradayız.
Gerekli denetimler de yapılmadığını biz daha sonradan öğreniyoruz. Dediğim gibi yıllarca kullandığımız bir ağrı kesici, bir antibiyotik. Yıllar sonra deniliyor ki zararlı, kullanılmayacak artık, kaldırılıyor.
Ne olacak o zararı görenler?
Evet, görenler ne olacak?
Onların hakları nerede? Nerede onların hakları? Değil mi?
Evet. Ve eczanede kalan o ilaçlar, depolarda kalan ilaçları da satmak için tekrar bir yöntem aramaya başlanıldı.
Geçenlerde bir organ nakli olayı vardı Hacettepe Tıp Fakültesi'nde.
Evet. Hı hı.
Adam öldü.
Evet.
Biliyorsunuz. Herkes her şeyi sordu ama şunu kimse sormadı. Bu organ nakli esnasında torbalar içerisinde, kötü kutuların içerisinde taşınan o kol ve bacaklar kameranın önünde yere düştüğü zaman o vatandaş onu toplarken nasıl böyle bir taşıma yaptığınızda kimse üniversite yetkililerine sormadı.
Evet.
O işin başındaki hocaya hiç kimse sormadı. Sayın Murat Tuncel'e kimse sormadı. Ama adam öldüğüyle gitti. Herkes şeyi konuştu. Yanlış nakil yaptılar.
Yanlış nakil. Bir deneme gibi görüldü herkes için, evet.
Tabii yanlış nakil yaptınız değil mi? Bir de bunu bazı şeyleri araştırırken basın yayında da yani bir yer saptırırsan insanlar başka şey düşünüyorlar.
Evet.
Ama onu sor bakalım, sen bu organı getirirken doğru mu taşıdın?
Evet.
Dikkat, yani insan sağlığı çok önemli. Eğer ki bizimle ilgili de insan sağlığına zarar verecek herhangi bir şey varsa bizim boynumuz kıldan ince. Ama yoksa da gelsinler, teşekkür etsinler. Allah razı olsun millet için tabii ki.
Evet. Takdir.
Yani şimdi
Evet. Biz aslında kullananlardan bu takdiri, teşekkürü fazlasıyla alıyoruz. Ama dediğimiz gibi daha fazla insanı tanıştırmak istiyoruz bu ürünle.